Hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün oxbull.tech adlı projeyi inceleyeceğiz. Bugün oxbull.tech şirketinin projelerinden bahsedeceğiz. Web sitesinden, Space Cowboy projesinden, White Paper'dan, CoinMarketCap değerinden ve diğer borsalardaki hacminden bahsedeceğiz. Öncelikle web sitesini incelemekle başlayalım. Bu şekilde bir arayüzü var. Direkt ana sayfasından tek tıkla PancakeSwap sitesinden alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Şu an 1 BNB 283 oxbull değerine sahip. Direkt PancakeSwap'a zaten Connect'e basıp MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanları ekleyerek şuradan gördüğünüz gibi eklentisini kurarak MetaMask örnek veriyorum. Bu şekilde alım satım işlemlerini yapabilirsiniz. Onun dışında sitesinde aşağıya doğru indikçe grafikleri gerçekten güzel. Sitenin içinde detaylar belirtiliyor. Diğer öne çıkan projeleri belirtiliyor burada. 5 tane, 6, 7 tane yakın projesi belirtilmiş. Dünden bugüne neler yaptıklarını, projeleriyle alakalı geçmişlerinden burada bahsediyorlar. İşte 1000 Telegram üyesine ulaştıklarında 100.000 oxbull yakılmış. Sonrasında zaten gördüğünüz gibi değeri yükselmiş. Şuradan görebiliriz. 1 dolar 61 sent şu an. Bugüne kadar başka neler yaşanmış burada bakalım. 4 yıla çevrilmiş site. 5000 Twitter takipçisine ulaşmışlar. Zaman geçtikçe 20.000 Twitter takipçisine doğru gelmişler. Burada bağlantılar var. Bu bağlantıları burada açtım sizin için. CoinGecko sitesinde listeleniyor bu para birimi. Sonrasında LiveCoin Watch sitesinde güncellenmiş. PancakeSwap sitesinden zaten alım satım yapabiliyorsunuz. Burada iletişim adresleri mevcut. Twitter, Medium.com sitesi, Telegram ve mail adresleri belirtilmiş. Twitter'larına girip bir kontrol edelim. 3800 takipçileri var. Web sitelerinin bilgilerini vermişler. Yeni projelerinden bahsetmişler. Son paylaşımları bakalım. Bir gün önce son paylaşım yapılmış. Yani sosyal medyayı da aktif kullanan bir şirket. Buradan hemen diğer projelerine bakalım.
Space Cowboy. Space Cowboy sitesinde direkt bu projeye giriş yapmak için cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdan sağ üst taraftan bağlanıyor. İstediğiniz cüzdan tipini seçiyorsunuz. MetaMask seçiyorum ben. Direkt sağ tarafta zaten gösteriyor size. Onaylıyorsunuz. Bu şekilde bağlantı gerçekleşiyor. Bu bağlantıyı gerçekleştirmek için Binance Smart Chain ağında olmanız gerekiyor. Bu burada ekli olmuyor MetaMask'ı indirdiğinizde. Bunu özellikle kendinizin kurmanız gerekiyor. Videoda açıklama içine bildirisini göndereceğim. Detayları vereceğim. Şuradan özel RPC bölümüne basıp Network Name yazıyorsunuz. İşte bunların hepsi burada zaten vereceğim size YouTube yorumları altında. Dilerseniz şimdi CoinMarketCap'e girelim. Şu an güncel kuru sayfa yenilediğimizde bakalım 1 dolar 61 sent, %16'lık bir düşüş var. Zaten bugün içinde, yani 7 Nisan'da çok ciddi bir düşüş var altcoin piyasasında. Şu an 24 saat içinde 1 milyon dolarlık bir hacim dönmüş. Bu şekilde aşağıya doğru analizlerine bakalım. Buradan son bir haftayı seçip yükseliş, iniş, çıkış analizlerini görelim. Son zamanlarda bir düşüşte. Zaten 3 dolar küsürdü. Şu an ciddi bir düşüşte ama dediğim gibi altcoin piyasasında şu an bir hareket var. Burada analizleri görebilirsiniz. Ücret değişimi 30 centlik bir geri dönüş var 24 saatte. Daha önce de belirttiğim gibi şu borsalarda listelenmiş. CoinMarketCap, Binance, PancakeSwap, CoinGecko ve buradaki Livecoin Watch sitesinde güncelle. Daha farklı nereye bakabiliriz? Sitenin white paper kısmını inceleyebiliriz. Burada sitenin amacını, neden kurulduğunu, her şeyi burada anlatıyor. Kısaca ufak bir okumak gerekirse Ocak 2021'den bu yana %5000 büyümüş. Sonra PancakeSwap, Uniswap gibi merkezi olmayan borsalar, DEX borsalar yani blockchain buralarda yayına çıkmış, listelenmiş. Sonrasında yüz milyonlarca işlem hacmiyle kripto piyasalarına yayılmış. Burada neden OXBULL.TECH'i tercih etmelisiniz diye bir soru sorup kendileri yanıtlamışlar. Bu ani ilgi artışının zorlukları da vardır. Geleceğini belirleme gücü blok zincirleri, akıllı sözleşme geliştiricilerinin ve proje oluşturucularının elindedir demişler. Bu şekilde aşağıya doğru içerikler, vizyonlar, işte odaklandıkları noktalar, teknik servis detayları vesaire, modellemeleri, her şeyi burada aktif bir şekilde planlarını, başlat girişimleriyle alakalı bütün bilgileri vermişler.
Proje bayağı güçlü bir projeye benziyor. Zaten görüldüğü üzere birçok projesi de var. Alt projeleri var kendi projesinin dışında. Listeleyen borsaların zaten dünyadaki en iyi borsalar olduğunu biliyoruz. Onun için size bir inceleme videosu yapmak istedim. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece size borsaları ve siteleri tanıtıyoruz. Onun için son kararı kendinizin verdiğini unutmayın. Açıklama kısmında Telegram kanalımızı vereceğiz. Oradan ve YouTube kanalımızdaki yorum bölümünden bize sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik bu siteyle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.